Gelin şimdi yiyorsa dans edelim işte.
Gelin de, gelin de.
Şimdi anam.
Gelin de.
Dur. Lan dur, öleceğiz. Bam bam. Bam bam. Tam baydım mı? Bitirir miyim?
Salih, Salih.
Can çekişiyor.
Yeter mi?
Tamam, o bir tane ona yeter.
Yetmez, seni yakalarlar.
Lan vurma.
Yok, seni vuracağım.
Ben sana vuruyor mu?
Kendini vur kurtul.
Allah, adamlar önüm. Kaç.
Kaçma Ziya, kaçma.
Molotof çekti. Kıçın kıçın kıçın. Aha. Bam. Oy, yat aşağıya. Pompa ki yat aşağıya.
Yavran vuruyor.
Yavra vurur gibi vuruyor. <laughs> Gel ben seni çok rahat yaparım. Sonra arkadaşına mı gidiyor?
Anne, ben Merve'lere gidiyorum.
Ben nerede vuruyorsunuz birbirinize? Bana da bir söyleyin ya.
Vurmayın kardeşler birbirinizi.
Vallahi bıktırdınız ya. Aha. Arkacılık. Vallahi çok güzel bir pozisyonda yakaladım ha. Oy.
Biz de çok utandık.
Bak açıklayabilirim ben sana.
Şansa bak oğlum. Oğlum öl. Aa, çatıda var.
Kolay mıydı söyle.
O kadar kolay değil.
Eskiden kolaydı be.
O kadar kolay değil, anlayabiliyor musun? Bende mi bir yanlışlık mı var yoksa bu adamlarda mı?
Aslında bu işte bir yalnızlık var.
Kanka adam bul bana.
Bana on tane adam bul kardeş.
Hayırdır oğlum siz?
Hayır hayır, sudan bir bidon da bize ayır.
Vurdum değil mi? <laughs>
Ama ya
Duman oldum, duman oldum.
abi şansa bak ya. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi Pochinki'ye gidiyoruz arkadaşlar. Deşiyoruz. Pompa ke. Kastı lan, oyun ölüyor. Can çekişiyor.
Salih, Salih.
Çık şuraya. Kırdım space. Aha. Vallahi silah. Oy pompa ke. D B S çıktı. Vallahi D B S çıktı. Abo adam A F K önünde. Bam bam. Bam bam. Tam baydım mı? Bitirir miyim ki?
Yeter mi?
Tamam, o bir tane ona yeter.
Seni yakalarlar.
Lan vurma.
Yok, seni vuracağım.
Ben sana vuruyor mu?
Kendini vur kurtul.
Allah adamlar önüm. Kaç.
Kaçma Ziya, kaçma!
Tam bu bunlara ko kolaydı. Çerezdi bunlar. Bunlar çerezdi. Bunlar vallahi çerezdi. Vallahi billahi. Şimdi abi gelin, D B S'im var vallahi yamulturum ha. D B S'i bulan şanslıdır oğlum. Aa bak H S yedi mesela. Oğlum be ölün artık. Ne ölümsüz çıktınız. Umurumda değil gerçekten ya. Aa molotof çekti. Kıçın kıçın kıçın. Lan. Gelin lan. Teker teker gelin oğlum. Oy inne ucundan. Bam. Oy yat aşağıya. Yat aşağı kanks. Aa önümde de adam var sanırım. Aa harbi lan, orada silah ucu var. Aa bak. Aha. Canı yokmuş lan. Geliyorum oğlum dur. Tamam. Heh tamam. Şimdi adamlar ön taraf. Aa bu kim lan? Rıfkı'ymış. Al sana. Öldün mü? Ölmüş. Benim şimdi sessiz yani şu çatıya çıkmam lazım arkadaşlar. Çıkmam lazım. Çıkarsam oyun bitti bu arada. Aynen kardeşim, Aras Kargo aç kapıyı. Oğlum altında adam mı var? Oğlum harbi altında adam var bu arada. Pompa ki yat aşağıya. Yattı. O ne lan? Şu adam mı? Harbi adammış. dokuz kill. Etti mi dokuz? Tamam. Güzel.
Gavura vuruyor.
Gavura vurur gibi vuruyor. <laughs> Aha. Bu binada. Aynen bak. Hop. Gel ben seni çok rahat bitiririm ki. Aa, orada self var. Arkadaşına mı gidiyor?
Anne ben Merve'lere gidiyorum.
Gidersen bayarım bu arada seni de. Ha, oraya gel.
Al işte. Kurşun olsaydı seni çoktan baymıştım. Lan D B S de yedin. Abi D B S'i de Allah belanı kaç. Kurşun olsa oğlum bekleyin. Şuradan bir silah. Acil. Sıkar için sağ ol kanka. Bak burada değişik silahlar var. Tam sıkarım var. Can yakarım. Gelin lan buraya. Abi şimdi. Aha gördüm. Balkon atladı. Geç şu çatıya. Benim mekanıma geç. Neredesiniz lan? Ah be. Tamam, o mecbur gelecek artık. Tamam, gayet tatlı. Şimdi şu enayilerin de lootuna bakacağım. on iki kilo Pochinki'den. Güzel. Lan. Dur sana da geleceğim, bekle. D B S dursun da yanımda. Şimdi yakın temas gireceğim da. Ya da boş ver, şu keleş al gitsin. Bunda yedi altmış iki var. Şu ön tarafından ses vardı. Aha. Tamam güzel. on üç kill etti mi ettim. Güzel güzel. Abi kaç? altı dakika içinde Pochinki'yi temizlemişiz oğlum. Buralarda ölüler falan var. Ha sen ya. Şimdi Kant drop attı lan bir yere ama nereye? Ya da player bastılar. Abi benim on üç kilim olması lazım. Ölün artık. Bir dakika, bunu burada bir yerde baymıştım. Ha, on üç oldu. Ha, etti mi on dört. Güzel. Pochinki on dört kilo arkadaşlar. Ya daha kalan elli kişi var. Oyun bana yirmi kilo garantiledim diyor. Şimdi okula gidiyoruz arkadaşlar. Saat daha çok erken, sabahın sekizi ya. Ha, solda drop var. Yakın ha drop. Giderim ama ilk önce okulu basacağım. Aa, araba yüz kırk gördü. Nazar değdi, çarpıyordum. Geliyorum. Ay. Adam yok mu? Adam yoksa hiç beklemeyeceğim bu arada. Direkt rush. Yok sanırım adam. Olsaydı şimdi spreylerlerdi. Aynen. Yok burada adam. Temiz. Allah belanı. Oy. Geçişe bak. Sol tarafa drop attı şimdi şu taraflara. Oraya hemen. O drop'a gitmem ben bu arada. Çok uzak. Yakın dedik de alakası yok. Şu arabayı da değiştireceğim buna. Benzini yok bunun.
Tamam. Şimdi abi kill yok mu ya? Bak bak. P O bir otuz bir bekle, seni arıyorum ben. P O bir otuz bir aklınızda tutun arkadaşlar. Bak bu. Oy. Burada da mı adam yok? Dur şuraya bir bakayım. Vardır oğlum burada adam ya. Ara burada. Aynen. Yok burada adam. Buraya da gelmemişler. Oğlum neredesiniz ya? Bunda benzini bitiyor abi. Şurada bir boost'u bir fullleyelim. Boost'u fulllemezsek olmaz. Şimdi tamam, boost'u fullledik. Nereye gidiyoruz? Farma bas. Kanka adam bul bana.
Bana on tane adam bul kardeş.
Tara. Kasıyor oğlum oyun az çok. Ha böyle. Kassam mı kasmasam mı diyor. Hadi lan. Oy lan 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 çatıda kal. Ay ya, motor da boşa gitti. Ha buggy varmış, tamam. Yaptım ama motor olan motoru. Oy, otuz bir kişi var, on dört leşim var. Lan adam yok. Bir saattir vallahi bütün haritayı dolandım. O rezon at. Ben varım diye hatta bu rezonu da. Yoksa gerçekten o robot iş yerini bastılardı. Çünkü oraya doğru salladı. Aynen. Dur şimdi ben ölürüm bu rezonu. Geçsin öyle. Abi neredesiniz? Bütün haritayı gezdim ya. Lan nerede vuruyorsunuz birbirinize? Bana da bir söyleyin ya.
Vurmayın kardeşler birbirinizi.
Yaralı yaralı. Aha. Arkacılık. Vallahi çok güzel bir pozisyonda yakaladım ha. Oy.
Biz de çok utandık.
Bak açıklayabilirim ben sana.
Şansa bak oğlum. He. Bunu saldırmayalım da. Oğlum öyle. Aa çatıda var.
O kadar kolay değil.
Kolay mıydı söyle.
O kadar kolay değil, anlayabiliyor musun?
Eskiden kolaydı be.
Oğlum yirmi kill var, yirmi sekiz kişi var, on altı leş. Anlamadım. Bende bir yanlışlık mı var yoksa bu adamlarda mı?
Aslında bu işte bir yalnızlık var.
Önce adamlarda. Çünkü oha oha. Lan ben A V M'yi aldım ya. Adamlar oy. Oğlum A V M'yi aldım lan ben harbiden. Ben bu kadar erken alacağımı beklemiyordum. Harbi beklemiyordum bu, bu arada bu kadar erken A V M'yi alacağımı. Oha, üstüne de beş K falan para atmış. Oy. Şu şansa bak. Ya şimdi gel. Şimdi dans edelim. Gel. Hayırdır oğlum siz?
Hayır hayır, sudan bir bidonu da bize ayır.
Gelin şimdi yiyorsa dans edelim işte.
Gelin de, gelin de.
Şimdi anam.
Gelin de.
Dur. Lan dur, öleceğiz. Heh, şimdi yiyorsa gelin. Bir dakika, sizi göreceğimiz göreceğim bir yere alayım. Hem arabayı hem kendim. Oğlum adama da çok vurduydum ya o çatıdakine. Tekrardan ben yukarıya alayım. Şu ağacın arkasına geçerek. Lan oğlum. Tüh.
Vurdum değil mi? <laughs>
İndi bir. A V M'yi sakin oynayacaksınız arkadaşlar. Çok güzel oturttum yalnız ha. Bing etti. Ben arkacı değilim oğlum. Adamlar açıktaymış, ben ne yapayım? Şimdi bir saat bunlarla oynaşacağız ya. Adamlar pusucu oğlum belli. Oy. <laughs> Yedi lan A V M'yi oynuyor lan. Aha. Ah be. Keşke deneseydim refleks olarak. Aa, pencerede gördüm. Ay yandı. <laughs> Oğlum ya ben baymaktan sıkıldım ya. Ha işte A V M'nin mermisi boşa gidecek. Ağız tadıyla oynayamayacağım. üç yüz magnum mermisi alamıyor mu buradan? Yok. Onu koymamışlar. Aa, buggy. Adam buggy geçti bu arada. Oy.
Bak. Ne? Ne? Aşağıda da var, üstte de var. Abi şimdi ben o bagillerden korktuğum için arka yiyeceğim yüzde yüz. O yüzden ben buradan kaçıyorum. Ben safe oynuyorum. Allah. Oğlum oradan da A K M denemezsin lan. Aa, bagiller orada durmuş sanırım. Orada bir araba var. Allah, adamların yeri güzel bu arada, eğer orada durdularsa. Ve inşallah orada durmamışlardır. Ben devam edeceğim bu arada. O ne lan? Şansımı ya. Abi,
Duman oldum, duman oldum.
bir şansa bak ya. Kime öldüm ya? Y'ye bassaydı yaşardım ya. Gerçekten ben şu mala mı öldüm şimdi? K D'si kaçmış? Aa, bir G. Neyse ki arkadaşlar. Bu maçta böyle olsun. Abi Y'ye bastım saymadı ya. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.